Merhabalar. Evet, bu benim. İsmim Yiğit Özkan. Sabancı Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği öğrencisiyim. 3. sınıfı bitirdim ve önümüzdeki sene 4. sınıfa başlayacağım. Öncelikle videoda kendim bulunamayıp ses kaydı koymak zorunda kaldığım için özür diliyorum. Bu videoyu şu anda bulunduğum Brezilya'da hazırlıyorum. Elimdeki kaynaklar maalesef telefonumla sınırlı. O nedenle ses kaydım ve gezdiğim yerlerde çektiğim fotoğraflarla bir video oluşturma yoluna başvurdum. Videonun içeriğinden bahsedecek olursak, bildiğiniz gibi bu videoda Girişimcilik Vakfı'nın Fellow programına girmek istememdeki motivasyona kısaca değineceğim. İlk olarak küçüklüğümden bahsederek başlamak istiyorum. Kendimi bildim bileli her zaman içimde bir girişimcilik ruhu vardı. İlkokulda, ortaokulda kalem, silgi satarak kendi paramı kendim kazanmaya hevesliydim. Bunun yanı sıra babam diş hekimi olup kendi muayenehanesi olması ve serbest çalışması da küçükken beni en çok etkileyen durumlardan biriydi. Kimseye bağlı olmadan çalışıyordu. İstediği zaman işe gidiyordu ve bu sayede bize daha çok zaman ayırabiliyordu. Bunlar küçükken benim için önemli faktörlerdi ve hayatım boyunca da etkisini sürdürdü. Daha sonra üniversitede bilgisayar mühendisliği seçmemle girişimciliğin içine biraz daha girmiş oldum. Bilgisayar mühendisliği kendi fikirlerinizi hayata daha hızlı geçirebileceğiniz, daha kolay adımlar atabileceğiniz bir meslek. Ve bunu bölümde okudukça daha iyi anlamaya başladım. Özellikle de etrafınızda devamlı Facebook, Twitter, Snapchat gibi bilgisayar tabanlı girişimler bu kadar başarılı olunca. Zaten düşünmeyi seven bir yapım var. Bölümümün de bana sağladığı birikimle iyice günlük hayatımda ileride nasıl bir girişime imza atabilirim diye düşünmeye başladım. Şu ana kadar hiçbir girişimim yok. Çünkü şu anda fikir aşamasındayım. Bu dönemi kendime yatırım dönemi olarak görüyorum. Kazandığım her deneyimin bana ileride çok faydası olacağının farkındayım. Videonun başında bahsettiğim Brezilya'da olmamın nedeni de bu. Bu sene bir şirkette staj yapmaktansa AIESEC'le yurt dışına, hatta hiç bilmediğim bir kıta olan Latin Amerika'ya gelmeyi tercih ettim. Eşsiz bir deneyim oluyor benim için. Yeni bir kültürü tanıyıp sayısız yeni insanla tanışmak. Bütün bu kazançların girişimcilik ruhumu şekillendirdiğinin bilincindeyim. Girişimcilik Vakfı ile nasıl tanıştığıma gelirsek. Geçen sene seçildiğim Akbank Düşünce Kulübü'nün konusu da girişimcilik üzerine verilmişti bize. Girişimcilik ekosistemini bize öğretmek adına girişimciler, melek yatırımcılar, girişimcilere rehberlik edenler gelip bize konuşmalar yapıyorlardı. Girişimcilik Vakfı'nın konuşması da doğruyu söylemek gerekirse bana en çok hitap eden birkaç konuşmadan biriydi. Fellow programı da tam şu anda içinde bulunduğum duruma hizmet ediyordu. Kendime yatırım yapma, kendimi geliştirme aşamasında benim bilinçli bir şekilde yol almama yardımcı olacaktı. Hali hazırdaki Fellow'lardan da arkadaşlarım Ali Gür ve Sera ile de konuşup programın içeriğini daha detaylı öğrenince de bir sonraki sene programa kesinlikle başvurmaya karar verdim. Eğer ileride girişimci olacaksam en başından itibaren attığım adımlarla doğru yolu gösterecek birilerine ihtiyacım olduğunun farkındayım. Bunu bir bebeğin ilk adımları gibi düşünebiliriz. Adımları tabii ki ben kendim atacağım ama tökezleyip düştüğüm yerlerde elimden tutup beni kaldıracak birilerinin varlığına ihtiyacım olacaktır. Ve Girişimcilik Vakfı bu açıdan benim düşüncelerimle oldukça örtüşüyor. Konuşmamı Einstein'ın bir sözüyle bitirmek istiyorum. Eğer bir oyunda iyi olmak istiyorsanız, diyor Einstein, önce oyunun kurallarını öğrenmeniz gerek ve ondan sonra en iyi olmayı hedeflemelisiniz. Ben şu anda yaptığım yatırımlarla girişimciliğin kurallarını öğreniyor olarak görüyorum kendimi ve zamanı geldiğinde bu yatırımları girişimimde iyi olabilmek için kullanacağım. Teşekkür ederim.